Ben İbrahim Sarı, düğün salonu sektöründeyim. Hayal Garden ve Masal Düğün Salonu'nu işletiyoruz. Şimdi biz 10 yıldır yaklaşık düğün salonu sektöründeyiz. Her yıl iki salonumuz olduğu için iki tane ihtiyaç sahibi sünnet ailesine, Kütahyalı bir ailemize her şeye dahil destek oluyoruz. Bu desteği yaparken de bir aile biliyor, bir biz biliyoruz. Bizim çalışan personelimiz dahi bilmez, mahcup olmasın diye. Aile de üstüne basa basa söylüyoruz. Diyoruz ki kesinlikle kimseye söylemeyin, normal ücretini ödermiş gibi düğününüzü yapın gidin diyoruz biz. Yani kimse bilmiyor.
Teşhir edilmemiş oluyor.
Aynen öyle. Sosyal medyada bazen yazıyorlar bize işte toplu olarak işte 40 aileye, 50 aileye neden yapmıyorsunuz iki aile diye. O zaman da insanlar mahcup olabiliyor. Yani mahcup etmemek lazım hayır yaparken. Bundan dolayı bu şekilde bir şey yapıyoruz. Bu sene 4 yapmamızın sebebi de geçen sene pandemiden dolayı yapamadık. Ekonomik sıkıntılar vardı çünkü herkeste. Onun için bu sene 4'e çıkardık. İnşallah bundan sonraki senelerde hep 4-4 gitmeyi düşünüyoruz, planlıyoruz. Sünneti tercih etmemizin sebebi de ne? Bazı bize de talepler geliyor evlilik düğünleri için. Ancak evlilik düğünleri sonradan bozulabiliyor ama sünnet ömründe bir kere yapacak çocuk. Hayır tam yerini bulsun diye sünnet olarak biz planladık. Ondan dolayı evlilik yapmıyoruz.
Size yardım, destek yapmak isteyenlere bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii burada sponsor olarak işte sünnet kıyafetleri, elbisedir. Biz alıyoruz zaten. Bize o talepler de geliyor. İşte ne bileyim berberidir, kuaförüdür. Onlardan da talep geliyor. Hatta sosyal medyada yazıyorlar hani biz ailenin işte berber şeysini, sünnetini, sünnet kıyafetini, sünnet yatağını yapalım diye. Onları da alıyoruz tabii. Yani böyle bir destek olursa bunu 4 değil 8 yaparız, 10 yaparız. Yani neden olmasın?
Çok müracaat olursa ayrımı nasıl yapıyorsunuz? Kura mı çekiyorsunuz?
Yok. Çok müracaat olursa içlerinden en ihtiyaç sahibini kendi imkanlarımızla kimseye belli etmeden araştırıp en çok ihtiyaç sahibi kimse onu tercih ediyoruz.
Bu ne zamana kadar devam edecek bu?
Vallahi bize Allah ömür verdiğim sürece, bu sektörde devam ettiğimiz sürece ölene kadar yapmayı düşünüyoruz.